Ben diyetisyeniniz yer miydim, yemez miydim? Hadi bakalım. Öncelikle bunun hepsini bitirebilecek mi? Sanmıyorum. Tabii ki de yemezdim. Nedenini söyleyeyim. Geçenlerde bir düet atmıştım. Bir tane hanımefendi kolesterolü arttırdığını söylemişti yumurtanın. Öyle bir şey olmadığını, çok geri kalan bir bilgi olduğunu, HDL ve LDL dengesinin düzgün olduğunu yumurtada söylemiştim ama hani bu değil tabii ki de. Bunu yersek tabii ki de kolesterol coşar. Aynı zamanda çiğ yumurta yemek salmonella adı verilen bir bakteriden dolayı, zengin olduğundan dolayı bize zarar gösterir, sağlık problemlerine yol açabilir. Danışanım geldi. <laughs> Danışanımı karşıladım, devam edelim. Yumurtada çok ciddi oranda avidin proteini vardır. Avidin de B vitamini olan biyotinin emilimini azaltır. Yani bu kadar çok çiğ yumurta yersek B vitamini, yani biyotinin, saçlarımıza, tırnaklarımıza lazım olan biyotin eksikliğini görebiliriz. Yani birçok sağlık sorununa neden olabilir. O ses düzelsin diye çiğ yumurta içmeler falan filan, bunlar hiçbir bilimselliği olmayan, sağlığa zarar veren şeyler. İçmeyin ve gerçekten de hepsini, bir de suyunu da içiyor. Yani midem kaldırmıyor. Tabii ki de yemezdim. Siz de yemeyin. Kimse yemesin. <laughs>